Selamlar arkadaşlar, Arthur Gambling'in kanalına hoş geldiniz. Ben Arthur. Bugün abi Blackjack serimize kaldığımız yerden devam ediyorum. Ufak bir seri başlatmak istiyorum aslında ama acaba katlayabilir miyiz diye düşünüyorum. Şu zor zamanlarda bu kadar riske atmadan gitsek daha iyi olur sanki. Ama neyse, düşüneceğiz. Eğer katlayabilirsek seriyle devam edeceğiz. Katlayamazsak o kadar fazla az, yani demek istediğim. Bakacağız ne yapacağımıza. Haydi bakalım, şöyle üç bin liralık kasamıza iki yüz ellişer lirayla başlayalım. Oo, masa boşaldı lan bir anda. Neyse, e, arkadaşlar ufak bir hatırlatma, hemen videoya geçmeden ufak bir like isteyeceğim sizden. Bir like tuşuna abanın, bir de kanala abone olun lütfen. Sizleri çok seviyorum. Güzel başlangıç ver bir jack. Ananı avradını, şunu bana verseydin ya. Neyse. Abi, o dediğim gibi kanala abone olmayı da videoyu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Çok teşekkür ediyorum size. Abi de aşağıda e, tavsiye ettiğimiz, önerdiğimiz siteleri de bulabilirsiniz. Hepsi güvenilirdir. Allah razı olsun. Teşekkürler. Bize de bir yardımınız olsun yani. <laughs> Haydi bakalım. Güzel vermiş lan. yedi vermiş bu arada biz bakmazken. İyi iyi iyi, severiz.
twenty and twenty stand box Tetra, okay, dealer first king is heading two, seventeen just three winning hands, three winners Oz, Arthur, Tetra, congrats.
Ne diyorsun lan? Güzel. iyi başlangıç yaptık. Aha aha geliyor.
See dealer.
Geliyor. Ananı avradını ya.
Oh, let's see, let's see, let's see. Hey. <clears throat> Oh, nice hand, Miss Julia, nineteen, stand seven seventeen, Mister Oz.
Bu arkadaşımızın problemi var herhalde ya. Yani şaka yapmıyorum cidden. Yanlış anlamayın. Böyle konularda dalga geçmem ben.
Hit on seven seventeen, just seventeen, sir.
Problemi var sanırım gerçekten. Bir rahatsızlığı, hastalığı olma ihtimali yüksek. Neyse, on altıya şey altıya karşı çekmiyorum abi on üçe. Neden diye soracak olursanız çünkü keyfim öyle istiyor.
Stand seventeen, thirteen, stand, and last box on seventeen, Mister Tetra. Okay, dealer shows twelve, box for dealer.
Çek onluyu tatlım. Adamım benim. Çok iyisin sen. Tamam. Seninle iyi bir seriye kalacağız gibi duruyoruz.
And perfect session, table first, perfect session. On table, very good. I like it. First,
üç, beş, dört var mı dördümüz?
first game for this shoe is be almost perfect.
altı. Aa. Yani sen bize diyorsun ki gir bir double vur.
Perfect session, very good.
Sen bize diyorsun ki gir bir vur double'ı.
twelve, Miss Julia, stand. Mister Royce, six.
Yok ya, double vurmayacağım. Boş boşuna hiç şey yapmayalım.
Hello, sir. Welcome. Eight, six, sixteen, sir.
Platon. Hiç riske atmadan güzel güzel oyunumuzu oynayalım abi. Yani risk değil aslında. Okey, atabiliriz de. Yani deste çok küçük verdi. Belki küçük devam eder. Şimdi buraya iki verirse kahrımdan ölürüm.
Sorry, I have this sixteen. I love, I hate this number sixteen on blackjack.
Double'ımıza yazık olur.
And stand nine, Mister Arthur, eight, nine. Very nice, sir.
İdare eder, idare eder.
eighteen.
Tamam. Yani kötünün iyisi.
Stand. Mister Tetra, eleven.
Patlatıyor musun şimdi?
Double down on one card. Beautiful double down. twenty-eight. Eight dealer shows fifteen.
Güzel. Çok iyisin lan.
Oh, second game.
İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz aynen.
Perfect station, guys.
Evet arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz? Siz anlatın.
Queen dealer is a high card. Hey guys, where is the inside bets?
Nasıl geçiyor günleriniz? Karantinadayken neler yapıyorsunuz?
<laughs> I don't see.
Abi WhatsApp grubumuz da var. Oraya yazabilirsiniz.
twelve, Yulia.
Oradan konuşabiliriz.
Okay, twelve.
İrtibatta kalabiliriz. Direkt WhatsApp'tan özel olarak bana yazabilirsiniz.
fourteen.
Herhangi bir sorunuz varsa. Ben buraya çeker miyim? Arthur Baba burayı patlatır.
Stand fourteen, fifteen, Mister Oz.
Arthur Baba burayı patlatır. Şimdi oraya iki verdin. Özfer'e ne vereceksin? Çek Özfer, çek.
Mister Oz, stand fifteen and fifteen, Miss, Mister Arthur.
Ver bakalım bize ne vereceksin. Özfer'in kaçırdığı şansı biz alalım.
Eight. Ah, too many, sir.
Zeki Özfer İbne.
And the last box and eighteen, Mister Tetra.
Zeki piç.
Eight dealers can and show.
Yani mecburuz. Okey.
seventeen, just one winner on the table in this session, Mister Tetra.
Şansımızı denedik abi.
Five dealer small card, yeah. Blackjack, Arthur, K, Blackjack, congrats.
Blackjack. Platon.
Blackjack always wins. seventeen, Miss Yulia. Stand. Mister Tetra, twelve. <laughs> Thanks. Stand twelve, eight, dealer.
Ben bu elemanı çok sevdim ya.
Shows ten.
Ben bu elemanı çok sevdim.
sixteen dealer. Yeah, how I tell. Perfect session stable, buzz dealer. Everybody wins. Congratulations. Beautiful. I like it, I like it, I like it.
Abi, abi gerçekten bak şaka yapmıyorum. Bayıldım bu krupiyeye ya.
I five dealer. As
Sen ya adamım benim, neler yapıyorsun lan?
Oh, finally, finally have inside bets on table. Miss Yulia, twenty. Stand. Flash. We have a flash, and with flash we have a perfect pair, seven, eight.
Ayırıyoruz abi sekizleri de.
thirteen, eight. Yeah, it's amazing, sir.
Oo pa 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 pa.
Table seventeen.
Abi bu adam neler yapıyor ya bize? Adamım benim iyi. Sen on beş değil.
First hit fifteen and second have eleven. What about fifteen, sir?
Tamam. on beş duruyoruz da. Abi lan çılgın.
Then eleven.
Bizi böyle şımartma. Biz alışık değiliz böyle şeylere ha. Vur double'ı.
eleven. Hi, this is the card. Perfect ten, yes. And one and thirteen, Tetra ten.
<laughs> Abi çok iyi ya.
Dealer shows
Küçük aldı orayı şimdi. Güzel olsun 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 okey.
one hundred nineteen dealer. Miss Yulia, winning hand.
Okey tamam. bin iki yüz lira. Abi harikasın sen, tamam.
One winning hand. Four dealer small card.
Oy.
Oh, yes.
Oy adamım benim. Adamım benim, adamım benim.
twelve, Mister Yes, I know, Miss Yulia.
Güzel oldu. Bu da güzel oldu. Bu da güzel oldu abi. Color'dan verdi.
thirteen, Mister Oz. Will be, will be, Miss Yulia. Oracle, hello Oracle. Please, enjoying. Thanks, Oracle, thanks for enjoying. Hit on thirteen for Mister Oz. And have very nice hit. It's eighteen.
<laughs> I don't know. Okay, stand on eighteen.
Abi elemana bayıldım ya.
Mister Arthur his bets on six, and let's split in six. Let's split in six. Okay, first at sixteen and second is fourteen. Okay.
Tamam abi, duruyorum duruyorum duruyorum. Çok şımarmadan duralım.
Now it's not, don't have uh, the box for the chips. Okay, sixteen stand, your second hand fourteen, sir. You are not the first who, uh, mm, I tell you.
Tamam tamam durdum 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 dur. Opsi sorry beyler.
Yusuf, hello, please take a seat.
Affedersiniz.
Stand fourteen.
Abi canım patlat orayı.
Dealer, scan shows nine, sixteen, seventeen, dealer, Mister Rose, winning hand, congratulations.
Küçük çeker misin be bir tane? Güzel. Abi patlasaydın daha iyi olurdu ya.
Thank you. Black,
Keşke bir tips box, tip box falan olsaydı da şu arkadaş harbiden verirdim tipsi ya.
nine, dealer.
Abi adamım benim, sen neler yapıyorsun ya?
Most lucky guy at the table, Mister Arthur, congrats.
Helal olsun. Tamam, çok güzel devam ediyorsun.
Blackjack, your second blackjack, yours. twelve, Miss Yulia, hit on twelve. Uh,
Oğlum çok iyi devam ediyoruz ama şu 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 kaçtı ya.
fifteen, Mister Rose.
Ah. Şu Blackjack'ten daha çok şuna razıydım. <laughs> Oh, herkes razı değil tabii, sadece ben değil de.
Set. Okay, dealer shows sixteen.
Güzel abi. Abi çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Another pass for dealer and the session two, two winners, Mister
Abi galiba bugün bir seriye doğru gidiyoruz ya.
Luck.
Sinek ver, sinek ver, sinek ver, okey.
King dealer is a high card.
on yedi idare eder.
King of clubs. A fourteen, Miss Yulia.
Patladık galiba bu el.
Stand.
Bu el patlamış olabiliriz.
nine, Mister Rose.
Çek be Julia, çek be Julia. Osfer, çek kardeşim.
nine, sixteen,
Bak bak kaçırdığın kağıda bak. Bak, görüyor musun? Kaçırdığın kağıda bak.
stand. And Mister Arthur stand seventeen.
Bugün güzel bir seriye doğru gidiyoruz sanırım ya. Sen de çekecektin abi.
Okay, dealer show his hand card fifteen.
Güzel. Güzel abi, çok iyi ya.
Dealer.
Oo.
And five dealer. Oh, flash, a flash inside bed. It's for Miss Yulia.
<laughs> Oo.
Miss Yulia, congrats, Mister
Abi çok tatlı herifmiş. on ikiye karşı ben çeksem mi diye düşünüyorum şimdi de.
Okay. Okay, I'll be remember your two. Thank you very much. Hit on five, Miss Yulia. Just fifteen. Another clubs you hit, miss. Stand on fifteen. Okay, nine, Mister Rose.
Ben bunu çekebilirim ya. Çekim, çekmeyebilirim de on beş, on beş yapmış olabilir. bir, ikinin arasına üçüncü onluyu da koymuş olabilir.
Okay, hit Mister on nine for Mister Rose.
Bir tane daha gelirse kesin çekmiyorum. Oy.
Beautiful. ten, twenty, beautiful.
Abi astan sonra on gelir korkusuyla yapmıyorum bu işi.
Running, you don't and the time. It, mm, how to explain? Okay, stand twenty, twelve, stand Mister Arthur.
Şu astan sonra on gelir korkusuyla çekmedik.
Dealer scan shows fifteen. One more card pass for the second game in the round, perfect session.
Güzel oldu. Ay çeksek de yirmi bir yapıyormuşuz ama olsun, okey. Yer patladı.
Miss Yulia is gone. Ah.
Oh, Mister Welcome back. But it's closed. Thank you.
<laughs> Abi çok nazik, çok kibar, çok tatlı bir herif ya.
Oh, blackjack and dealer have a high
<laughs> Şu tepkilere bak. Oo, Blackjack.
Alright. Your first hand on the table, you catch a blackjack and
Black aşağı ben de double'a gidiyorum lan. Lan sakin ol Arthur.
what a hand you have.
Şşt.
Congrats.
Sakin ol Arthur.
fifteen, Mister Ross. Stand, Arthur ten, hit on ten, beautiful hit, nineteen.
Straight'i aldı herif. Güzel, güzel idare eder, okey. Şimdi yanında bir yedi sekiz açıyorsun. Hepimizi mutlu ediyorsun kardeşim.
nineteen stand, and let's see what this hiding card. And Arani, Arthur, congratulations, special from Arani with blackjack with a scratch inside bed.
Güzel abi. Oo, beş K'ya çıktık. Bakayım. Abi on üç dakikada şu anda iki K vurduk.
Good job, guys. Best of luck. Five dealer.
dört verir misin yavrum?
But I see this uh, beautiful card.
Ee, bir üstü.
I think this to be another flash in our side back. Okay, have seven hit, seven, seventeen, nice.
Hadi adamım. Hadi adamım, güzel devam edelim. Hadi adamım, güzel devam edelim.
Ducky, hello. Ducky, please, you're welcome. Take a seat. fourteen, Arani stand, Mister Arthur five, hit.
Şimdi ver bize bir küçük. altı.
fifteen, sir.
Oy, oy tehlikeli. Neyse çekmeyeceğim. beşe karşı inşallah şuraya da on almışsındır be adamım.
Yeah. <laughs> Stand on fifteen. Hello, Ducky, thanks for joining.
Güzel.
Dealer, fifteen shows. One more card, seventeen dealer. One one pushing.
Çekmeseydim. Çekme, çekilmez mi abi on beş? Hey beşe ya. beşe çekilir tabii ki.
Okay, guys.
Neyse kardeşim benim, sen üzülme.
Oh, yeah.
<laughs> Oh yeah.
It's close.
<laughs> Lan oğlum. Manyak. <laughs> Güzel.
King, queen, have dealer, yellow fox.
Geliyor mu? Ah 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 ah.
Oh, another blackjack table, Mister Blackjack.
<laughs>
Ducky, blackjack.
Abi Platon ne yapıyorsun?
Congrats, guys. The blackjack star. fourteen, stand.
Çok iyi ya.
Arani, twelve.
Biz buraya bir isteyelim. <laughs>
K twelve. Perfect, sir. twenty-one.
Oo.
twenty-one is the best hand after the blackjack.
<laughs> Hani bak bunun gönlünü yapıyor ama arada bunu da geçiriyor. Ver abi bize de bir dokuzu.
Nice, still in the game, seventeen.
on yedi. İdare eder.
Keep going.
Çekmek ister miyim? İstemem. Güzel. Tamam.
Stand. thirteen, Mister Ross, your last hand.
Patlama bize. Bak o kadar iyi anlaşıyoruz seninle kardeşim. Patlama bize. Patlama bize. Abi side bet'lerle başladık.
K thirteen.
Blackjack'lerle başladık.
Ah, and two minutes.
iki blackjack aldık. Güzel devam ediyoruz.
Okay, let's see, let's see, dealer.
O elde patlatırsan güzel.
thirteen, seventeen, dealer. Push, one, push, and two.
Bak e, push.
Winners, Mister Jockey, Mister Ross.
Abi işini severek mi yapıyor yoksa bu adam hep mi böyle neşeli bilmiyorum ama yani harika bir dostum ya.
Let's close, thank you very much. Good luck. You're six.
Ver bir dört.
Oh, who have a pair?
dört ver.
Who have a pair, guys?
on, on değil, on, on kötü.
Who have a pair?
on beşe kağıt çekemiyoruz.
And flash.
Miss Yulia, your first hand, couple pair on eight is sixteen initial hand, your option C. Okay, let's split in eight. Let's split on eight first. Oh, nice. eighteen. Stand seventeen. Uda, hello Uda, please, you're welcome. Stand. Okay, your third hand, Miss Yulia, have a flash inside bet and six. Congrats. Your is fourteen.
Oy, geriden gelmeye başladık.
Stand fourteen. five for Mister Ryan, hit eight, sir.
Hadi dostum. Biz çekmiyoruz abi. Biz mutluyuz kağıdımızla.
Hit eight.
Değiliz de yani elini, elini patlatırsın sen.
fifteen.
Platon bize bu güzelliği yaparsın dostum.
Stand. Mister Ross, thirteen. Stand fifteen, stand, and Mister Jackie, twelve, the last hand disabled. What a beautiful hit, sir. What a beautiful play. You hit eight now, sir. Hand is twenty. Strong hand. Stand. Okay, stand. Dealers ten.
Oy çok güzel.
fourteen dealer. sixteen dealer, yes.
Oğlum.
Ah, twenty.
Oğlum nerede la bu kağıtlar? Biz çeksek patlıyorduk.
I think dealers, yeah, bust. Okay, hey everyone pushing table.
Yani mecburen kendi patlatmasını bekledik de olmadı.
Thank you very much. My best account, sir, is closed. Good luck, guys.
Sinek altı. Maça yedi.
Hey, dealer.
Oh yes!
Another very and perfect.
Adamım benim. Adamım benim be. Abi neler yapıyorsun?
Your first hand, three of cards.
Abi neler yapıyorsun?
Your time with couple pair inside bed.
<laughs>
Congrats, twelve. Okay, let's split on six.
Ananı sikeyim, neler oluyor?
What the hand have Mister Arthur? sixteen first hand and nine. Okay.
Tamam sik on altıya dur, on altı. Oo bir abi sen neler yapıyorsun ya?
What about sixteen?
Bunu da ayıracağım. Bunu da ayıracağım. Şunu da bir ayır diyelim.
Okay, stand on sixteen.
Uh.
Your second hand nine. We say in the Russian, who don't risk, don't drink the champagne. <laughs> Hit on nine for Mister Beautiful nineteen, sir. Thanks, Arthur, thanks.
Oh my god. Abi çıldırttın beni ya. Çüş.
Who don't risk, don't drink champagne. No?
<laughs>
Okay, stand nineteen, Miss Yulia, have six. Okay, on six for Miss Yulia. eight, Miss. Okay, wait, let's see. More space. Stable. Okay, hit eight. thirteen.
Abi ben bir sigara yakarım bundan sonra ya.
Okay, stand thirteen, eighteen, stand bust up.
Abi neler yapıyorsun neler.
Mister Omar, ten. Hit ten.
Oh.
two, twenty.
Oh.
Mister S D, welcome.
Oh neler yapıyorsun ya. Platon abi uçurdun bizi ya Platon'a.
Okay, Jackie, stand fourteen, and the last hand, Mister Arthur, have perfect pair inside bet on seven.
Uzaya çıkardın uzaya.
And let's split in seven this time. Okay, perfect
Ya umurumda değil şöyle kaybetmek de kazanmak da ya. İnanın.
fourteen. Very risky guy, very risky guy.
Bak bak. <laughs>
nine First hand.
Ver. dokuza ver.
You play with pleasure, yeah? Okay, hit nine, seventeen.
Evet, aynen öyle. on yedi iyidir abi. on yedi iyidir. on yediye duruyoruz. Şuna da çekmeyeceğim. Şimdi patlatıyorsun abi elini.
Stand seventeen. Okay, fourteen, your last hand.
Abi hadi şu eli patlat da rahatla bir böyle bir yakayım ya şunu.
That was a couple player, yeah?
Şu elini bir patlat, şunu böyle rahatla bir yakayım.
Let's see, let's see this hand, guys. And uh, dealer shows ten, dealer thirteen, eighteen, dealer.
Son el muhtemelen. Yapma. Güzel. Kötü.
Okay, push with your hand, Mister Buzz, this hand, Mister Mayor, and Mister Arthur, but
Neyse abi güzel <laughs> aldık, güzel aldık. Çok iyi aldık ya. Woo!
I place your bet.
Abi otuz katı buradan aldık. Buradan yirmi beş katı aldık sanırım. Bir saniye. Ee, no, yirmi beş katı oradan aldık. otuz buradan aldık.
Maybe three, but let's game.
Bir de şeyden aldık.
Uh,
Renkten.
dealer change. Okay, six dealer, the of clubs.
Var mı blackjack'imiz? No. Ah. Dealer change diyor ya. Dealer nereye gidiyor? Abi dealer değişirse ben bırakırım oyunu.
Two blackjack on the table, Ducky, congrats.
Dealer değiştiği zaman bırakıyoruz abi oyunu.
Blackjack. But I have a flash inside congrats.
Şuraya da bir double vuruyorum.
And three thirteen, Mister Arthur first hands.
Abi çılgın çılgın oyna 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 oyna. Oyna Arthur, ne varsa oyna.
Double down on three thirteen one one card, just thirteen. Wow. Oh, Miss Yulia, ten. Double down ten on one card. fifteen. thirteen, Mister Basta ten. Mister S D, have sixteen. Um, maybe I go on the break. Okay, sixteen stand, maybe, I don't know.
Ah.
twenty stand, Blackjack, and Arthur stand on nineteen, the last box. Okay, dealers can just show seventeen, just show some break now, yeah.
İyi, okey okey okey.
Okay, Mister Omar, Mister Ducky, and uh, one winning hand, Mister Arthur. Even my fruit. Congratulations, Mister Omar, Mister Ducky with Blackjack. Thank you very much. It's time to change.
Abi çıkmasaydın ya.
Thanks for this beautiful, beautiful thing.
Çıkmasaydın, bir el daha yapsaydık. Bir el daha yapsaydık.
Okay, see ya, guys.
Abi inanılmaz bir herifti ya. Of. Platon abi bak bu saatten sonra sen, seni arayacağım bütün masalarda.
Alright, no more wasting.
Son elimiz abi. Eğer kaybedersek çıkıp gidiyoruz. dört bin beş yüzde bırakıyoruz. yedi ve <laughs> Allah Allah on katını aldık. Güzel. Bu da iyi. Bu da iyi. Bu da iyi.
Right, six of spades for the dealer, guys. Box number one is going to be fifteen.
Güzel. Buna durdum. Tamam.
Uh, for Mister Arthur. Uh, let's see if I bring you luck or not. Box number four, uh, Julia, five. Regard, let's nine makes fourteen, decreasing by one. Against a six. Box number four for this round. So positive.
O iyi patlattı.
Nice. Okay, everybody wins. Uh, dealer gets one.
Abi son elimizi yapıyor olabiliriz.
Arthur.
beş K alt limit koyduk kendimize. on beş yine kötü. on beşimiz kötü.
So close you have those uh, chips, guys.
Şuraya ver bir sinek üç.
Uh, looks like you have.
dört. Ay tamam, buradan da aldık. <laughs> Abi güzel yan bahis alıyoruz bugün.
For box number five, uh, we have three chances.
Allah Allah. Allah Allah. iki. on beşe durduk.
Ah, here you are. With the eight, this stays six cross for Julia is going to be level with that Five, Agaga.
on beşe durduk.
Hello Agaga, welcome. Special card on the eleven, making a beautiful twenty-one, moving to nine for Basta, nineteen for the Basta. Against the two of spades. But why? If you're going to win, why you will leave? Another two, you have a six Omers. Six for Omers, uh, improves again with an ace, it's going to be seven seventeen Omers. That's true, that's true. You have a point actually. twelve
Tabii ki oğlum. Nereye kadar gideceğiz burada?
for Mister Omers.
Bak bu elemana da verdiniz.
So,
Abi bir şey değil mi? Bak. Evaluation tamam çok iyi, inanılmaz.
the card on the twelve is going to be six Omers.
Ben o Evaluation'cıyız. Her zaman Evaluation'cıyım. Okey. Geri geldiğinde zaten muhtemelen geri döneceğiz Evaluation'a. Ama bu pragmatikte şu verdiği otuz katı Evaluation'da bu kadar otuz katı verdiklerini görmedim ben.
Stays on twenty, for that box number six is going to be actually seven.
Cidden görmedim ya. Abi inanılmaz otuz katı dağıtıyorlar. Kaç video oldu bak.
Arthur with, uh, with, with the six actually is going to be a thirteen, Mister Arthur.
on üç. Bir tane daha çekerim ya ikiye karşı on üçe. Pragmatikte abi inanılmaz bir otuz katı dağıtma hevesi var ya.
thirteen with the get you the eight. eight with the six is another six actually is going to be nineteen from, from the thirteen.
Bilmiyorum neden. on dokuz çok iyi. Tamam, bu iyi oldu.
Not the worst, not the best. It's, it's pretty good actually. Nice, nice guys. There shows the two of spades and a six. Looks like we have a lot of sixes for this round, guys. eight with the six, as I said, fourteen and I.
Güzel. Oy çok kötü.
The time is up.
Evet arkadaşlar bitirdik.
Congratulations.
iki K koyduk. Beyler bayanlar, video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abi çok eğlendim bu oyun. Bilmiyorum neden. Plato harbiden güzel enerji verdi bize. Platon uçurdu bizi resmen. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bu zor günlerde sağlıcakla kalın. Kimseyi üzmeyin. <laughs> Ben ne diyorum ya? <laughs> Abi hepinize bol şanslar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.